Efendim şu anda Iğdır'dayız. Tarım sektörünü değerlendirmek üzere genç ve başarılı Ali Bey'in yanına geldik. Tanımak istiyoruz sizi.
İsmim Ali, soyadım Akdemir. Iğdır Merkez Kazancı Köyü'ne bağlı, bağlı bir yerde yaşıyorum.
Hı hı.
E, tarımla uğraşıyorum. Hububat, sebze, bu gibi çeşitli ürünlerin üreticisiyim.
Evet. Ne üretiyorsunuz burada?
Ne üretiyoruz? Çok çeşitli ürünler üretiyoruz.
Hı hı.
Karpuz, kavun, domates, e, charleston, kapya biber, dolma biber, hububat, mısır, buğday, e, yanı sıra hayvan yemleri üretiyoruz. Silaj, e, yonca, kurunga, bu gibi çeşitli ürünlerin üreticisiyiz.
Hı. Bayağı çok çeşit var sizde.
Evet, bizde çeşit çok.
Evet, yani hayvan yemleri de var aynı zamanda dediniz, sılajlarda.
Aynen. Var.
Siz nerelere gönderiyorsunuz malınızı?
Ee, ben hep dışarı gönderiyorum. İçeri iç pazarım da var ama ağırlıklı dış pazarım var.
Hı. Ha, ihracat yapıyorsunuz.
Ee, evet, Bitlis, Van, Kars, Erzurum, evet, Iğdır.
Ha, iç pazarda, anladım. Hı. Hı hı.
Buraların hep buralara gönderiyorum.
Çevre illere gönderiyor.
Çevre illerimize gönderiyorum.
Hallere gidiyor, marketlere mi?
Tabii hallere, orada hallerden de marketlere dağılıyor.
Hı. Marketlere dağılıyor. Çok güzel.
Evet.
Peki sorunlar yaşıyor musunuz üretimde? Nasıl gidiyor? Sizde durum nedir? Siz uzun yıllardır bu iştesiniz. Artık babanızdan da bayrağı almışsınız.
Evet. Ya sorunlar illaki bayağı bir sorunlar yaşıyoruz. Yaşamıyoruz desek yanlış olur. İşte bu para etmemesi bize çok büyük bir sorun.
Hmm.
Yani bu zarar bizi iki yıl, üç yıl geriletiyor. Çünkü maliyetler aşırı derece ağır olduğu için bizi bir gerileme yapabiliyor.
Evet. Sizin avantajınız çok kalem ürününüzün olması.
Evet, çeşitten biz kazanıyoruz zaten.
Evet.
Çeşit ekmekten yani. Biri para etmediği zaman öbürü para edebiliyor.
Hı hı. Birbirini dengeleyebiliyor.
Aynen oradan işte kurtarıyoruz. E, o da yani para etse daha güzel olur. Çünkü e, biri para etti mi bu karşı tarafı, karşıdaki ürünün zararını karşılamaya çalışıyor.
Hı hı.
E, o da bize yani bir eksidir, bir zarardır.
Doğru.
Sorunlar da e, şu an sulamamızda herhangi gibi bir sorun yok. E, sulama, su problemimiz yok Iğdır'da.
Güzel.
Gerçekten su iyi.
Satış da yapabiliyorsunuz.
Satışta yapıyoruz. Karpuz hariç. Karpuz bizi bayağı mağdur.
Hı hı. Karpuz bitti <laughs> artık. Bedava dağıtılıyor karpuz neredeyse.
Karpuz bizi çok mağdur etti.
Evet.
E, buradan insanlara seslendiğim durum, çiftçinize sahip çıkın.
Evet.
Biz bu Anadolu çocukları gerçekten bizler bu işi bırakırsak kim yapacak?
Doğru.
Nasıl olacak? E, tüm halkımızı çiftçimize sahip çıkmaya davet ediyorum.
Evet. Yani maliyetler gerçekten arttı. Şimdi herkes, tüketiciler de şimdi diyor ki yani neden e, bir kilo biberi şu fiyata alıyoruz? Neden bu kadar pahalı yiyoruz, içiyoruz diye. Yani böyle güzel bir coğrafyada, böyle bir ülkede yaşarken e, onların da şikayeti, serzenişleri bu yönde.
Şimdi tüketici de haklı konuda. Bu mal tarladan pazara gidene kadar üç dört kişinin elinde dolaşıyor.
Evet.
O da ister istemez bir maliyet oluşturuyor. Her bir komisyoncu iki lira üç lira malın üzerine bırakırsa ne olur? Bu mal buradan iki liraya çıkar, pazara gidene kadar yirmi otuz lirayı bulur.
Evet. Ee, peki bundan sonrası için ne düşünüyorsunuz? Yine aynı şekilde ekim biçmeye devam edeceksiniz. Başka ürünler de ekleyecek misiniz?
Ee, tabii her yıl geçtikçe çeşitlendiriyoruz.
Hı hı.
Tarımımızı büyütmeye çalışıyoruz.
Mevsime göre değil mi değişiyor da?
Evet, yapacağımız başka iş yok. Tarımdır. Tek iş, ek işimiz değil, tek işimiz.
Evet. Çok güzel.
Ee, bunu daha iyi, daha güzel noktalara götürmek istiyorum.
Belki yurt dışına da gönderirsiniz.
Ee, tabii öyle bir imkanım olursa çok yapmak isterim yani.
Yani burada sınırlısınız, olabilir belki.
Aynen, ülkemize daha iyi ekonomi katma da daha iyi olur ülkemiz için.
Evet. Teşekkür ederim Ali Bey.
Çok sağ olun, memnun oldum.
Güzel bir röportaj verdiniz.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun inşallah. Teşekkürler.
Teşekkür, Allah razı olsun, çok teşekkür ederim.
Sağ olun.